あらあら。
Sodatta.
Selamlar efendim. Bugün Yusuf'un hesabında gördüğünüz gibi yarı çıplak olan Sahire hesabında e, Loggia'ya basacağız. Loggia ne kadar kar getirir, ne elde ederiz onları göreceğiz ki ekran affedersiniz ama şey kadar, bu kadar küçük ekran olmasına gerek var mı? Niye? Onu da anlamadım ama e, Yusuf'un ciğerini her şeyini görüyorsunuz. Oyunda falan görürseniz istediğiniz gibi kesebilirsiniz. İsmi de gözüküyor. Neyse. <laughs>
Eyvallah.
Yakaladığınız yerde indirebilirsiniz. Allah'ım yarabbim ya. Şimdi bir saniyenizi alacağım. Şu görüntü ayarları. bin dokuz şunu şöyle uygula diyeyim. İptal diyelim. Bir düzelsin kodumuz. Tamam. Şimdi en azından yerli yerinde. Görüntüden oyun penceresi, oyun arayüzünü bir tık arttırıyorum. Yusuf sen düzeltirsin sonra tekrar.
Tamam.
Hah, oh be. Evet. Yusuf ne basmamızı istersin kardeşlik?
Tık.
Takılardan hangisi işte?
Hepsini sırasıyla basalım. Bol bol basacağız.
Bir tek tek aldırıyor amına koyayım. Ay, alalım birazcık takı. Bu arada Loggia takıların bir tanesi bir M. Ee, basmak için de kara kristal gerekiyor. Bu da neredeyse bir M falan. Ee, göreceğiz bakalım ne kadar elde edeceğiz işin sonunda. Animasyonsuz yapıyorum.
Aynen.
Duo'ya attıktan sonra çıkaracağım. Atabilirsek tabii. <laughs> Tamam. Çıkaralım. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş diyelim. kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç tane almışız. kırk üç tane de deneyeceğiz hepsini. Şunu şöyle çekelim. Bayağı iyi yakıyor ama Yusuf.
Charger rağbet ya.
Şarj cenabet kanka, o kadar çıplak gezersen normal değil mi?
<laughs>
Kaç tane duo attığımızı, kaç tane tri attığımızı zaten görüyorsunuz. Daha tri atmadık da göreceksiniz. Daha üç tane duo geçebildi sadece, siz düşünün.
Hesabın cenabetliğini görüyorsunuz yani. Hiç mi geçmez arkadaş ya? Oh! Bu arada bunları basarken P S basmıyorsunuz zaten. Kendi bir oranı var. Çok güzel. Yanacak diye hareket ettim. Geçti şeyine. Vallahi kaç tane? dört beş tane doğu oldu. altı oldu. Bayağı iyi yakıyoruz bu arada. Bu tamamen şans abi. Siz yüz tane alıp yüzünü de geçirebilirsiniz. Bizim gibi kırk üç tane alıp hiç de geçirmeyebilirsiniz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane doğu var. Deniyoruz.
Oba. Sen ne diyorsun?
Oo! Sen ne diyorsun? bir, iki, üç, dört. Bu yanacak ama. Tamam, bir tane tetimizi attık. kırk üçte bir. Şimdi güzel oldu lan Yusuf. <laughs>
Aynen.
Ee, yüzük. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gene kırk üç tanemizi aldık. Hesaplayalım bir. beş, on, şey sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk bir, kırk, kırk üç. Tamam. Aradan tetimizi çıkardık. Bir tane Yusuf.
Aynen.
Hemen başlangıçta ilk yakışımızı yaptık. Hemen, hiç beklemez.
Buradan tri atamayacağız gibi mi geliyor bana Yusuf? <laughs> Ne düşünüyorsun?
Fight Deriz sanırım diyor.
Geçmiyor.
Abi yüzük hiç mi geçmez? Oo.
Aynı senaryo olsa kendisi vuracak deli gibi.
Karakteri bir gezdirsek mi?
Abi sen ne diyorsun? Lan yap, yapmayacaktım onu, niye yaptım? Doğudayken triye denedim aptal gibi. Çıkar. Yapma gene. Doğalar şimdi gelesi geldi galiba. Vallahi şimdi gelesi geldi Yusuf.
Bu arka arkaya.
Üç tane arka arkaya attık değil mi?
Aynen.
Vallahi geliyor. Bayağı bir aldık başta da. Yanacak diye gene hareketlendim ya. Şöyle bir şey yapalım mı Yusuf seninle?
Ne yapalım?
T T atabilirsek birkaç tane. Ee, en sonunda videonun sonunda da pene deneyelim. Ya da istersen satarız. Sana on.
Kaç oran veriyor ki? Bir ona bakalım.
yüzde on.
Denenebilir aslında ya.
Deniyorum. Tri'ye.
Hı.
Bir tane attık mı? Attık. İkinciyi attık. Wow, sen ne diyorsun? Dört tane tri. Bir, iki, lan üç, dört. Kendi kendine gidiyordu. Hiç geçmeyecek gibi Yusuf.
Gidecek ya. Sonuncu gidecek.
Oba.
Oo, sen ne diyorsun?
<laughs>
İki tane trade attık. Gayet güzel. Çetete attık. Gayet güzel. Şimdi yüzüğü yaptık. Küpeyi yaptık. Sırada kemer. bir, iki, üç. Şöyle alalım. Fazlasını zaten. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki idi. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk. Satalım şöyle. Hemen devam ediyoruz. Az önce çok güzel doğa verdi bir yerde ama. Fark ettin mi onu?
Evet, arka arkaya.
Ama burada bir geçiyor bir yanıyor. Az önce e, Ted'i basarken şarkının tam patlama yerinde bastım bu arada ya. Tam böyle patladı orada bastık yani. Güzel oturdu böyle. Duoları alamıyoruz hala. Kemer olayını ben sezonda bile kemerde yakınıyordum ya. Kemerim hiç geçmiyordu benim. Bildiğin ağlıyordum böyle sinirden yani. Kaç tane doğumuz var sayamadım şu an.
Beş tane. Altı.
sekiz tane doğuyla gideceğiz galiba. dokuz oldu. <laughs> dokuz doğu.
Gayet iyi.
Hadi bakalım. Birkaç tane tri istiyoruz.
Yusuf.
<laughs> Vermeyecek.
Yusuf. Yusuf. Wow. Hiç geçme. Bir tane geçti. Bir. İki.
Ki
Hazır mısın? Buradan bir tane tet çıkarabilir miyiz sence? İkide bir.
çıkmayacak gibi duruyor iki tane.
Üç. Dört. Bir. İki. Üç. Dört. Tet çıkaramadık. Kemerden şansımız gülmedi.
Kemer olmadı.
İstersen en sonunda bir kemer denemesi daha yaparız. <clears throat>
Ben kolyeden ümitliyim ya.
Kolye verir mi diyorsun?
Kolyeden iki tane bekliyorum.
iki tet.
Kolyede şans var. Aynen.
sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki. kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç. Yanlış hesap yapmadıysam. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk bir, kırk, kırk üç. Tamam. Yusuf hiç duo vermiyor. Şuna gülerim var ya.
<laughs> Öğrenci.
Hard R N G bu arada ya. Verdi. Hayret bir tane verdi. Allah bereket versin. Ama yani kemerden çok duo geçti. Tri'yi atmadı.
Neyi?
Yani Tri'ye geçmedi.
Ha, ihlal değil, uyarı aldı.
Böyle ap- aptal saptal bir durum oldu ya.
Yok, var mı?
Çözemedim yani. Bu da öyle olacakmış gibi geliyor Yusuf.
Yine bari bu attık ya başlangıç.
Şimdi siz diyorsunuz ki ulan bu adamlar bu kadar malzemeyi alacak parayı nereden buluyor? Bir em abi bu. <laughs> Öyle bir para değil yani. Öyle abi abi para değil. Çok basic bir şey basıyoruz aslında.
Yani burası porno sayfası değil.
Aa.
Ya bacak atıyorlar da yani böyle e, çok cinsel bir şeymiş gibi atıyorlar yani. Yani çok cinsel bir şeye benziyor. Anlatabiliyor muyum?
Duo. Çok duo var Yusuf.
Geliyor.
Korkuyorum.
Vallahi çok dua var Yusuf. Harbiden tırsmaya başladım. Tam şansımız artıyor artmasına da. Tri için.
<laughs> Kemer gibi olmasın.
Geçmeyin. Kemer gibi olmasın yani. Kolum. Ben çok korkmaya başladım Yusuf. <laughs>
Oho.
Of, bir tane daha geldi. Oh tamam iyi. Oğlum bu ne?
Bu ne? <laughs> Oğlum.
<laughs> Triler gelmiyor hazırsak.
Evet.
Oh.
<laughs> Ne diyorsun sen?
<laughs> Ay, direkt başlangıçta böyle tokat atar gibi vermesi. Ama diğerlerini hiç vermiyor değil mi?
<laughs>
Al sana tri. Al sana tri. Oha. Gene iki tri ile gidiyoruz Yusuf. Anlaşıldı. Anlaşıldı. <laughs>
Ciddi misin? O kadar doğru nasıl yanar ya?
Yani yuh ama yani yuh. <clears throat> Abi geçmiyor.
Bazı şeyleri de benim idrak etmesi gerekiyor.
Hakikaten geçmiyor yani. Oo!
Oo. İlkinde.
Tekte attık lan.
Of, iki tane demiştim.
Şimdi iki kemeri ne yapacağız? Şey, iki kolyeyi.
Bence hepsini deneyelim ya.
Pene mi?
Yanarsın. Evet.
Emin misin?
Evet. yüzde on ihtimal.
Bir, iki, üç, dört.
Adaletini sikeyim. Türkiye.
Bir an geçti sandım onu.
Ben de.
<laughs> Durdu bir an.
Durdu o ya. Bir duraksama an oldu.
Sene mi deniyorsunuz?
Hı hı. Çok zor bir ihtimal kanka. Çok çok zor bir ihtimal deniyoruz.
Yani penden az. Normal.
Ama bana daha mantıklı geliyor ya. Çok haklı.
Onun avradını gene aynı şeyi yaptı ya.
Oğlum sonda duruyor ya.
Abi sonunda duruyor ya.
Direkt yandı. Hiç beklemedi yani. Direkt böyle. Dedi ki ben yanacağım moruk. Bunları da görüyorsunuz nelerle basıldığını. Evet Yusuf. Ne düşünüyorsun? Sence ee, loggiaları basmak worth mü?
Yani tette bırakacaksak Word bence.
Tet, yani yapmak isteyen arkadaş tette bırakırsa karlı ayrılır diyorsun ha?
Ha, yani daha düşük.
Bakiyemiz zaten e, video başında bakiye görmüşsünüzdür. Şu anki bakiyemiz de bu. Yani dört tane, dört, beş tane tetle çıktık. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. dört mü?
dört.
dört tetle çıktık. dört tet, ilk hepsini iki yüz K'dan sayarsan sekiz yüz K. Yani sekiz yüz M. Hepsini iki yüz M'den sayarsan sekiz yüz M. Bak. Ne kadar para harcadık, ne kadar kar ettik. Siz görün yani. Siz düşünün. Böyle bir durum var. E, Loggialar bu, bu şekilde basılıyor. Bu şekilde bir e, skalası dönüyor. Öncelikle Yusuf'a hesabını denek aracı olarak kullandığımız için teşekkür ederim. İzin verdiği için de.
Ne demek?
<laughs> Video dedik biz şu an.
Videoda mıydın?
Ee, biz sürekli zaten Discord'da oluyoruz. Discord adresimizi açıklamaya bırakırız. Videolar, bu tarz videolar hoşunuza giderse daha çok yapmaya çalışırız. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.